Yıllar ve Yollar. Mercedes-Benz sunar. Araba o senenin moda rengi olan gayet açık tatlı sarıya boyanmış. Tekerleklerin çubukları incecik fakat arabanın kendisi ziyadesiyle yüksek, zarif ve nazik. Amiyane tabiriyle kız gibi bir şeydi.
bin sekiz yüz yetmişli yılların İstanbul'unda Recaizade Mahmut Ekrem araba sevdasını işte böyle cümlelerle anlatıyordu. At arabası yüzyıllar boyu hem şehri İstanbul'da hem de Anadolu'da Türk insanının hayatında çok önemli bir yer tuttu. İlk defa ikinci Abdülhamit döneminde özel izinle hediye olarak gelen iki adet atsız giden araba ya da Osmanlı İmparatorluğu'nun son günlerinde yaygın olarak kullanılmaya başlanan motorlu araçlar at arabasının taşımacılık ligindeki birinciliğini bozamadı. Yolcu ve yük taşımacılığının yegane aracı at arabası Anadolu'da çok uzun yıllar boyunca yaşamış ve bugüne kadar gelmiş bir gelenek oldu. Demir ve ahşaptan yapılan bu araç Türkiye'nin her yerinde kullanıldı. Hatta Bursa, Konya ve Eskişehir'de standart araba üretim merkezleri ve yarı fabrikasyon araba üretim yerleri bile vardı.
Mesela şimdi tumbul arabaların tekerleri, ispitleri, ispit deriz ona biz. Ee, bunlar çınar ağacından yapılırdı. Yumuşak olduğu için çabuk kıvır şeyidir, kıvrılır. Ondan sonra da tekerlere demir çember geçirirdik. Olur, araba olur işte. Bir kasa yaparız şöyle, dört taraflı. Kemik kutusu gibi. Altına bir dingil. İki tekere geçirdim, araba oldu işte bitti. İki de hayvan bağlayacak ok olur onlara, ok, ok deriz yani. Öyle giderdi işte bunlar o zaman. Fakat sonra Prışka arabalar çıktı, Bursa arabaları yani. Esas Prışka dediğim Bursa'nın malı bu arabalar. E, numune olarak gördük. Ondan sonra da dört tekerli bunlar. Yani nakliye yapılır. Yani araba yok.
Yaşadığımız toprakların arabayla tanışması aslında iki bin yıl öncesine kadar uzanıyor. Roma uygarlığının en temel unsurlarından biri olan araba hem bir ulaşım hem de bir savaş aracı olarak Anadolu'nun dört bir yanında kullanıldı. Roma İmparatorluğu araba ile ulaşım kültürünü ve yolları Anadolu'ya miras bıraktı.
Tarihte herkes bilir ki Roma İmparatorluğu uygarlık imparatorluğudur. Yol yapmışlardır. Büyük yollar yapmışlardır. Gerçekten de Anadolu'nun herhangi bir yerini şöyle birazcık kazarsanız altından hemen bir parça Roma yolu çıkar. O yüzden iki bin yıl önceki Anadolu'ya baktığımız zaman şöyle bir manzara görürüz. İnanılmaz bir yol şebekesi vardır. Bu yol şebekesi dümdüz giden ve yaklaşık otuz kilometre bir servis ve bakım istasyonları olan bir yol şebekesidir. Taş döşelidir. Bazıları iki arabalık, bazıları tek arabalıktır. Ve bunun üzerinden savaş arabasından başlar, yük arabasından devam eder. İnanılmaz zenginlikte de bir araba türlendirilmesi vardır. Köylerde eski Roma'dan bugüne gelen inanılmaz bir araba yapım deneyi ortaya çıktı. Ve bu canlı olarak bugüne kadar geldi. Herkes, herkes ürününü taşıyabilmek için inanılmaz değişik türlerde ve inanılmaz çözümler yaratan, inanılmaz tasarımlar ortaya çıkartan arabalar üretmiştir. Eski Roma'nın iki bin yıl önceki mirası inanılmaz bir araba endüstrisinin de temellerini ortaya çıkarmıştı.
Anadolu'da Türklerin zaman içinde arabayla ulaşım yerine at sırtında ulaşımı tercih etmesi Roma döneminden kalan yolların yüzyıllar içinde kaybolmasına neden oldu. Atın nerede duracağı, nereden gideceği belli değildi ve arabadan farklı olarak yola ihtiyacı yoktu. At her şeyin önüne geçmişti.
Osmanlı İmparatorluğu döneminde de atın bu üstünlüğü değişmedi. Ta ki bin sekiz yüz ellilerde buhar gücü at gücüne rakip olarak Osmanlı'nın sınırlarından içeri girene dek. Tarihin pek çok evresinde büyük ve önemli ulaşım yolları üzerinde bulunan Anadolu'da at, inek, manda ve devenin hakim olduğu taşıma gücü birdenbire buhar gücünün karşısında bütün egemenliğini kaybetti.
O tarihte Türkiye'nin uluslararası ticaretle olan ilişkileri, özellikle Avrupa ile olan bağlantıları nedeniyle birdenbire eski deve kervanlarının yanından demir yolları geçmeye başladı. Ve şehirlerin içerisine atın kullanıldığı dönemde toprak yapılmış olan büyük şehir yollarının yerine parke taşlar konmaya başlandı. Bu tramvaylar için, trenler için şehrin yollarına kaplanan parke taşlar o kadar ilginç bir şekilde atın egemenliğine son vermiştir ki şaşırtıcıdır.
Tren ve tramvayın ardından Osmanlı'nın son dönemlerinde özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde motorlu araçlarla ilk tanışmalar yaşanıyordu. Bu tanışma kısa zaman sonra Anadolu'yu da etkileyecek ve Anadolu'nun binlerce yıllık sakin ve olaysız ulaşım düzenini Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarından itibaren değiştirmeye başlayacaktı. Her ne kadar Anadolu'da at arabası, kağnı ve deve taşımacılığı devam etse de Türk insanı bin dokuz yüz yirmili yıllarda İstanbul caddelerinde yol alan yaklaşık iki yüz adet özel otomobille ve üç yüz dört yüz adet kaptı kaçtıyla tanıştı. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına gelindiğinde tüm Türkiye'de yaklaşık bin beş yüz adet otomobil vardı. Bunun yanında üç bin kadar kamyon ve bin kadar da kaptı kaçtı bulunmaktaydı.
Gerçi bu araçların bazısı küçük, bazısı büyük, bazısı kamyondan bozmaydı ama artık şehirlere, kasabalara bugün minibüs diyeceğimiz türde ya da otobüs diyebileceğimiz türde araçlarla ulaşabilmeye başladılar.
Özellikle kaptı kaçtı tabir edilen on on iki kişilik arabalar bu yıllarda yolcu taşımacılığının en gözde motorlu vasıtaları oldular. Kısa mesafe yol gidebilen kaptı kaçtılar Türkiye'de otobüs sektörünün de ilk nüvesini oluşturuyordu.
İlk defa otobüsçülük şeyde vardı. Bursa, Antakya. Yani demiryoluna ulaşmadığı yerlerde otobüsçülük başladı. Mesela Bursa'da, Bursa'da ilk otobüsler bizim Anadolu'da kamyonun üzerine adam koydu dediğimiz zaman kaptı kaçtılar tabir ettiğinde, yani o günkü ismiyle kaptı kaçtı, onlar İstanbul'a yolcu gönderirlerdi.
Babam başlıyor Karaköy Bursa arasında yolcu taşımaya. İşte bir, bir kaptı kaçtı deniyordu o zaman, böyle karşılıklı üstünü dedem yapıyor karosörünü böyle tahtadan falan, karşılıklı böyle oturuluyor şeylerde, isterepenteler konuyor. Bir arabası kazanıyor, ikinciyi alıyor, ikinciyi derken üçüncüyü alıyor, gece gündüz ama hiç durmadan çalışınca semeresini alıyor tabii.
Mudanya Bursa, Yalova Bursa otobüsleri vardı. Bunlar da böyle hep mahalle marangozu işi karoserilerle yapılmış taşıtlardı. Fevkalade titretirdi. Zaten yollar da felaketti ya. Hani o taşıtlarda gitmek demek insanların hani böbreğinde taş varsa adamın düş- düşürürdü. Öyle silkelerlerdi <laughs> adamı. O derece silkelerlerdi.